Arkadaşlar, bugün İtalyan tekniğinin başlama şeklini göstereceğim sizlere. Şişimi arkadan alarak doladım ve ipim hangi yönde alttaysa oradan başlıyorum. Şu anda bakıyorum, altta kalan ipim burası. Dıştan alıp tekrar dıştan alarak başladığım yerin altından çıkıyorum. Bu sefer bu taraftan karşıdan alıp tekrar alttan çıkıyorum. Bu şekilde İtalyan tekniğimizi devam ediyoruz arkadaşlar. Belirli sayıya geldikten sonra, yapacağımız belirli sayıya geldikten sonra düğüm atmadan ipimi son kıvırıyorum ve çevirdim. Örgüme başlıyorum. Önemli olan burada baştaki ilmeğim neyle başlamışız? Ağzı açık A şeklinde ise bu düz ilmek. Şundaki gibi. Bunu geldiği gibi örüyorum. Terse geldiğim zaman ipimi öne alıyorum. İlmeğimi örmeden alıp tekrar ipimi arkaya alıyorum. Ağzı A şeklinde olan düz ilmeğimi örüyorum. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi örmeden alarak tekrar ipimi arkaya alıyorum. İki sıra bu şekilde devam edeceğiz. Düz ilmeklerimiz örülüyor. Ters ilmeğimize geldiğimiz zaman boş olarak alıyoruz. Yine bu sırada da düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden boş alarak arkaya alıyorum. Torba lastik yapar gibi bunda da aynı şekilde düzler örülüp tersler boş olarak alınıyor. Arkaya döndüğüm zaman normal lastiğimi örmeye başlıyorum. Düzümü düz, tersimi ters olarak düz ve ters olarak örgüme devam ediyorum.
İtalyan tekniğim şu anda hazır arkadaşlar. Şu şekilde istediğim gibi çıktı.